Olamaz. Yakalayacaklar beni. Kaçmam lazım.
Hadi gidin. O Kerem komiseri yakalamadan ki sakın dönmeyin. O Kerem komiseri istiyorum. Ölü ya da diri. O bana kötülük yaptı. Yakalayın onu.
Hayır olamaz, yalan söylüyor. Ben kötülük falan yapmadım. Bırakın peşimi, bırakın. Olamaz olamaz, geliyorlar peşimden. Bitirecekler işimi.
Sonsuza kadar kaçamazsın Kerem komiser. Gel buraya. Kaçma.
Hayır kaçabilirim, görürsünüz. Hayır olamaz.
Kaçma diyoruz, kaçma. Öleceksin. Gel buraya. Hayır hayır olamaz, kaçıyor.
Beni yakalamanıza izin vermeyeceğim. Hayır hayır olmaz. Ele geçiremeyeceksiniz beni. Kendime hemen saklanacak bir yer bulmam lazım. Şuraya saklanabilirim. İşte burası saklanmak için iyi bir yere benziyor. Henüz beni görmediler. Olamaz ya olamaz. Burada saklanmam lazım.
Olamaz, nereye gitti bu? Nereye gitti? Kerem komiseri kaybettik. Patrona ne diyeceğiz şimdi? Bize ne der onu kaybettiğimizi söylersek? Çok kötü kızar bize.
Evet ya, Murat abi vallahi ağzımıza sıçar. Ne yapacağız şimdi?
Hey siz bana bakın. Kerem komiser nerede? Sakın bana onu elinizden kaçırdığınızı söylemeyin. Sakın! Sizi şapşallar. Kaçırmadınız değil mi Kerem'i? Patron özür dileriz. Yani sanırım kaçırdık. Az önce buraya koştu. Ama aniden yok oldu. Kim bilir ormanın hangi köşesine kaçtı. Tahmin dahi edemiyoruz. Koskoca orman yani. Ne yapalım?
Oo, ormana kaçtığımı düşünüyorlar. Umarım beni burada aramayı akıl etmezler. Of of, çok korkuyorum. Gidin artık şuradan hadi.
Sizi aptallar. Şu kulübenin içine saklanmış olabileceği hiçbirinizin aklına gelmedi mi yani?
Aa, harbiden ya. Biz bunu nasıl düşünemedik? Hayır olamaz. Sanırım akıl ettiler. Ne yapacağım ben şimdi?
Sizi şapşallar. Kendi işimi kendim hallederim. Size ihtiyacım yok. Gel buraya Kerem. İşte buradasın. Tam da tahmin ettiğim gibi. Seni şapşal. Ölmeye hazır mısın Kerem? Buradan çıkamayacaksın. Bana yaptıklarının cezasını ödeyeceksin.
Manyak mısın sen ya? Manyak mısın kardeşim? Her şeyi sen yaptın. Kötü adam sensin zaten. Ben sana kötü bir şey yapmadım. Cezanı çektiriyordum sadece.
Ama kimse öyle bilmiyor. Seni artık suçlu olarak biliyorlar ve burada senin cezanı keseceğim. Hazır ol.
Hayır, bunu yapamazsın. Benim evde ailem bekliyor. Hayır, vurma beni. Dur, çocuklarım var benim. Ben bir babayım.
Üzgünüm Kerem ama buradan kurtulamayacaksın. Öleceksin.
Hayır, hayır olamaz. Arkadaşlar bu adam benim işimi bitirecek. Buradan kurtulmam için hemen abone olup like atın. Yoksa bu adamın elinden kurtulamayacağım. Hadi arkadaşlar hemen abone olup like atın.
Hiçbir şey seni buradan kurtaramayacak Kerem komiser. Öleceksin. Son duanı et bakalım. Benden son bir isteğin var mı?
Evet var. Beni vurmaman. Vurma beni.
Elveda Kerem komiser.
Aa, neden? Neden yaptın? Aa!
Çünkü bunu sen hak ettin. Elveda Kerem komiser. Burada kan kaybından öleceksin. Ormanın ortasında kimse seni bulamaz. Elveda Kerem komiser. Elveda. Yürüyün bakalım. Buradan gidiyoruz. Burada olan işimiz bitti. Kerem komiser davası kapandı. Artık Kerem komiser yok.
He, vurdunuz mu gerçekten? Kerem komiser öldü mü? Ama onu tutuklayacaktık. Bu doğru değil.
Bana saldırmaya çalıştı. Ben de vurmak zorunda kaldım. Eğer saldırsaydı öldürürdü beni. O yüzden de vurdum. Her yere böyle yazın.
Tamam patron, madem öyle diyorsun, evet öyledir.
Şimdi yürüyün. Derhal bu ormanı terk ediyoruz. Derhal.
Olamaz, öleceğim burada. Aa, kan kaybından öleceğim. Burada beni kimse kurtaramaz. Resmen hiçliğin ortasındayım. Çevrede hiçbir ev yok, hiçbir kasaba yok. Her şey buraya kadarmış. Ölme vaktim geldi. Elveda, herkese elveda. Yok yok, bu ormanda bir gariplik var. Burası büyülü bir orman olmalı. Dışarıdan bir ses geliyor. Aha, birisi beni kurtarabilir sanırım. İmdat, yardım edin, evin içindeyim. Lütfen yardım edin, lütfen yardımcı olun. Hayır, olamaz. Bu da ne böyle? Aa, hayır, dur. Aa!
İntikam, intikam alacağım. İşin bitti. Senden intikamımı alacağım. Beni vurmak ne demekmiş göstereceğim sana.
Göreceksin sen. İşin bitti.
Hangi cehennemdeysen bulacağım seni. Neredeysen öleceksin Murat. İşin bitti. Demek Kerem komiserin odası bu oda. Artık benim odam. <laughs> Artık Kerem komiser diye birisi kalmadı. Ben varım. Artık şehirde istediğim kötülükleri istediğim gibi yapabilirim. Kerem komiserden kurtuldum. Beni durdurabilecek kimse kalmadı. Ve herkes benim iyi bir insan olduğumu düşünüyor. Kimse yaptıklarımın kötü bir şey olduğunu düşünmeyecektir. Böylelikle şehirde istediğim kötülüğü yapabileceğim. Şapşal Kerem komiser. Kendi ellerinle kendi masanı bana verdin. <laughs> Sana benimle uğraşmaman gerektiğini söylemiştim.
Bir de utanmadan benim odama gelmiş. Beni öldürmeye çalışmak ne demek göstereceğim sana.
He, Kerem, bu halin ne böyle senin? Ne oldu sana?
Bir de soruyor musun? Benim halimi mi soruyorsun? Teşekkür ederim. Demek beni merak ettin, öyle mi? Bana o büyülü ormanda ne yaptığını hatırlıyor musun he? Hatırlamıyor musun yaptıklarını? Beni orada ölüme terk edip gitmiştin.
Evet ama ben öldün zannediyordum. Ölmen gerekiyordu senin, yaşamaman gerekiyordu. Sen hala nasıl hayattasın?
Evet, Ama ölmedim. Seni gidi gerizekalı. Büyülü ormanda bırakıp gittin beni. Orada başıma neler geldi bilmiyorsun. Bana yaşattıklarının intikamını alacağım senden. Yaptıklarının cezasını ödeyeceksin. Beni soktuğun şu hale bak.
Hayır Kerem, hayır dur, yalvarırım yapma. Özür dilerim, herkese yaptıklarımı anlatırım. Suçlu olduğumu anlatırım, hapse girerim, yalvarırım, bana işkence de edebilirsin.
Hayır hayır, eskisi gibi değil. Yeni halim, yeni işkenceler. Bambaşka işkenceler buldum. Birazdan senin beynini yiyeceğim mesela.
Neler diyorsun Kerem, yamyam mısın sen, saçmalama, yapma öyle bir şey. Hayır hayır, kafayı yemiş bu, kafayı yemiş.
Bana yaşattıklarının cezasını çekeceksin. Öleceksin burada. Öleceksin, anladın mı? Benim yaşantımı çalmaya çalışmışsın. Odamı ele geçirmişsin. Her şeyimi. Eğer geri gelmeseydim ne olacaktı? Hı? Her şeyimi ele mi geçirecektin? Planın buydu değil mi? Benim yerime geçmek.
Evet öyleydi. Ama şimdi geri geldin ve korkunç bir haldesin. Bak böyle kimse sana inanmaz. Seni eski haline döndürmenin bir yolunu buluruz. Söz veriyorum, eski haline dönersin. Ailen bile korkar senden böyle. Seni sevmezler.
Umurumda bile değil. Ben artık bu halimi seviyorum. Önce seni öldüreceğim. Sonra da bu polisleri, yanındakileri, herkesi. Beni bu hale sokan herkesten intikamımı alacağım. Ama önce ilk sıra sende.
Hayır hayır dur Kerem, dur, yapma.
Sakın kıpırdayayım deme. Birazdan işin bitecek. Hazır mısın? He? Ölmeye hazır mısın?
Hayır Kerem değilim, dur lütfen yapma. Yalvarırım yalvarırım. Ne olur affet beni, yalvarırım. Çok özür dilerim yaptıklarım için.
Demek seni affetmem için yalvarıyorsun, öyle mi? He?
Evet Kerem abi, yalvarıyorum yapma, yalvarıyorum.
Özürün kabul edilmedi. Elveda. <laughs> İşte bu kadar. İşte bana bulaşırsan sonun böyle olur. Hepinizin sonu aynı olacak. Hepsinin beynini yiyeceğim. O ormanda bana ne oldu bilmiyorum. Ama canım beyin çekiyor. Herkesin işini bitireceğim. Herkesin. İlk sırada Murat vardı. Bana buna yapanların en başındaki kişi oydu. Şimdi bu merkezdeki, bu karakoldaki herkesin beynini yiyeceğim. Suçlu olan herkes cezasını çekecek. Hepsi tek tek cezasını çekecek. Göreceksiniz siz. Beni bu hale sokmak neymiş göreceksiniz. Hiç beklemediğiniz bir anda aniden geleceğim.
Murat Bey, Murat Bey. He? Hayır olamaz, bu da ne böyle? Birisi Murat Bey'in kafasını yemiş. Ama nasıl olur bu? İnanmıyorum, gözlerime inanamıyorum. Hayır hayır, bu Kerem komiserin işi olmalı. Ama Kerem komiser ölmüştü. Kimseye ruhunu duyurmadan içeri girmiş ve Murat Bey'in işini bitirmiş birisi. Nasıl olur bu, nasıl? Hayır, şimdi sıra bizde olmalı.
Buradan kaçmamız lazım. Herkese haber vermem lazım. Binayı boşaltmalıyız. Hiçbirimiz güvende değiliz. Kaçın, kaçın.